Gece gündüz içiyorsam, hep boynumu büküyorsam, gece gündüz içiyorsam, hep boynumu büküyorsam, hep gözyaşı döküyorsam, sorma kardeş sebebi var. Hep gözyaşı döküyorsam, sorma kardeş sebebi var. Yaram merhem tutmuyorsa, yaram merhem tutmuyorsa, hep ağlayıp gülmüyorsam, sorma dostum sebebi var. Sorma kardeş sebebi var. Sevda baştan gitmiyorsa, baş yastıkta yatmıyorsa, sevda baştan gitmiyorsa, baş yastıkta yatmıyorsa, hep ağlayıp gülmüyorsam, sorma kardeş sebebi var. Hep ağlayıp gülmüyorsam, sorma kardeş sebebi var. Dertlerimi gizliyorsam, hep ağlayıp sızlıyorsam, sorma dostum sebebi var. Sorma kardeş sebebi var. Sorma dostum sebebi var. Betim benzim sararmışsa, ah güllerim kararmışsa, hep gözyaşı döküyorsam, sorma dostum sebebi var. Sorma kardeş sebebi var. Sorma dostum sebebi var. Hep ağlayıp gülmüyorsam, hep sızlayıp gülmüyorsam, sorma kardeş sebebi var. Sorma dostum sebebi var. Sorma kardeş sebebi var.